Evet değerli takipçilerim, elimden telefonumu bir dokundum. Yine ben tek diyorum video olsun istiyorum ama iki video oluyor maalesef. Ve merak edip bakanlar benim için önemli. Ve bunu böylece e, meyve suyumuzu, erik suyumuzu, erik suyumuzu doğal önce kendi suyundan hafif iki bardak suyla kaynatıyorum. Sonra rengi çıktıkça su ekliyorum arkadaşlar. Çok suyla doğallığını kaybetmesin diye. İşlerim dolayısıyla kaynatarken çekim yapamadım. Evet. Tamamen doldurmadım. Bir buçuk kavanoz olacak. Bu böyle suyun içerisine koyduk gördüğünüz gibi. Rengini görebiliyor musunuz? Kendi suyuyla. Bir kaşık şeker, sonra biraz daha ilave ettim. Kendi tadını, rengini çıkarsın diye kendi suyuyla, iki bardak suyla, kendi suyuyla, sonradan biraz daha koyu olduğu için, bayağı bir rengini koyuluğunu verdiği için masadaki fazlalık, sabah balık kızartmıştım ve dolaba koyamadım bunu. Ve taze arkadaşlar, bayat değil. Biraz bayat olursa, bir gün beklerse bu çöpe. Dolapta da beklese. Çünkü balık kızartması. Biraz da kompostumuz var. Kompostu kimsenin içmeyeceğine göre suyu doğal olarak. Evet, iki video olmak zorunda mıydı? Elimden yine kaydı video. İşte doğal erik suyu yemeğin yanına. Ve inanır mısınız? Geçen sene çok yapmıştım. Bu sene yani o kadar dedim yapmadım. Zaten kışlık olarak da dolaba koyacağım. Taşınmamız da var artık, onu buz tutunca ve sonbahara doğru yine alırım, yaparım evime taşınınca. Buzluğa koyacağım çünkü.
Bu da erik leçeri olarak değil, marmelat leçeri olarak bunu böyle yaptım. Hayriye mutfağımdan ikisini böyle doğal kaynattım ve evet. Bunları dolaba koyacağım. Bunlar. Bunu da marmelat olarak. Marmelat nedir? Yaparken sizinle yani ezip de bunun leçerini yapacağım değerli takipçilerim. Bunu bir poşete koyacağım böyle. Poşete koyacağım ve soğuyacak buzluğa koyacağım. Buzluğa koyduktan sonra ay oğlum masaya, evet, bunu ezip robotuma robottan geçireceğim, bir leçer yapacağım. Yani koca koca olmayacak da e, ezilmiş leçer olacak. Bunu da böyle sizinle paylaşmaktan aa, yarına leçerimi de sizinle paylaşacağım. Çünkü meyve suyu olarak doğal ve kendi suyuyla olması için de eriğim var. O erikten de ilave edeceğim. Kalan erikten de birkaç tane ilave edeceğim. Kendi suyunun rengini versin diye. Çünkü rengi azaldığı için doğal erikte kaynatıp ezeceğim. Bunu da robottan geçirip içine atacağım. Ee, evet. Yarın bakın rengine bakın. Peçeteyi altına koydum, rengine bakın. Çok doğal ve güzel. Ve zaten makinelerde çıkartıp biz az koyuyoruz kendi şekeriyle. Çok olunca kendi şekeri ve mutlaka ki şeker farklı şeyler, aromalar kattıkları için karışıklara daha tatlı oluyor hazırlar. Yine de doğal almaya çalışıyoruz. Asitli az tüketiyoruz biz. Hayriye Mutfağımdan, kanalımdan hayırlı seyirler diyorum. Bunu biraz bekleyip çok sıcağıyla koymak, koyarsak ki sıcağıyla Hayriye Mutfağımdan dolaba soğar, pardon bozulur. Çok sıcağıyla. Niçin bozulur? Ne kadar kaynatsak da biraz şeker eklesek de e, yani tazeler daha nazik. Bunu balkona koyuyoruz değerli takipçilerim. Balkonda böyle duruyor. Sonra da ne yapıyoruz? Balkona böyle koyuyoruz. Balkona. Balkona böyle koyuyoruz. Diğerini de koyacağım. Sonra biraz daha soğuyacak. Belki de suyunu da biraz değiştireceğim. Soğuduktan sonra burada da bak cici kuşlarım var. Çiçeklerim var. Merhaba de. Merhaba de. Hayriye Mutfağımda kanalımda. Bu da benim yeşimim. Şu anda mamalarını yediler, yorgunlar. Bunlar bizim pandemide Zaten ailemiz ve cici kuşlarımız, biri maviş, biri yeşim. Kafeslerini de alayım dedim. Böyle kuş çekiyorlar, konuşuyorlar ve ben bunlara zamanımı ancak sürekli e, yeşimle mavişi açmıyorum video. Ve arada da renklensin diye Hayriye Mutfağımdan kanalında balkonumda hava alıyorlar değerli takipçilerim. Görebiliyor musunuz? Çok seviyorlar birbirlerini. Çok seviyoruz anne birbirimizi biz diyorlar. Hayriye Mutfağımdan kanalından. Evet. Şu anda da bunu böylece balkona koyacağım ve soğuyacak. Evet. Soğuyacak, pardon. Suyunun bunun bir değiştirmek gerekiyor. Isınmış. Biraz ısınmış. Sıcak olduğu için ve üstünden ağzı kapalı arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle üstünden koyuyoruz. Ağzı kapalı üstünden koyuyoruz. Yeteneklerimizi, becerimizi evimizden ve diğerini de değiştirirken böyle yapacağım. Sonra ne yapıyoruz? Pırıl pırıl balkonuma, şeyimize, dolabımıza koyuyoruz. Dolabımıza koyuyoruz pırıl pırıl. Bunu pırıl pırıl dolabımıza koyuyoruz. Ah, sağlığımız için. Evet. Bunlar ayrıca Kayseri mantısı yanına yoğurt nasıl giderse mantıların, haşlamaların yanına çok güzel gidiyor. Sivas mantısı hengellerin yanına. Evet. Mutlaka ki diğer kavanozumuzda bir üzerinden su geçmesi gerekiyor. Hoşça kalın, hayırlı kalın, Hayriye Mutfağımdan sağlıcakla. Ben cici kuşlarımla kapatıyorum ve kuşlarımı görüp merak edin ve beni izleyin. Hayriye Mutfağımdan abone olun ve kanalımızın büyümesini sağlayın. Ee, izleyip izlemeyenden, abone olup olmayandan yine herkese İslam'dan selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Cici kuşlar uçuyor bakın gökyüzünde. Ay çok güzel, kaçırdık ama. Evet, kaçırdık. Manzara da aldık. Değerli takipçilerim, Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.